Nasıl kılıyorsun? Şifa namazı adı. İki rekat namaz kılıyorsun. Efendim, her iki rekatte de Fatiha'dan sonra bir Yasin-i Şerif desek şimdi çoğunuz döküldünüz yani. Değil mi? Öyle değil ya. Allah'ım kolay etti. Üç kulü Allah ya. Namaz öyle tarifi. Ben ne yapayım? Allah'ın kolaylığı. Öbür türlü ben sizi biliyorsun, idare etmek için iş yapmam. Hangi sure? O sure yani ben. İki rekat namaz kılıyorsun. Fatiha'dan sonra birinci rekatta üç kere kulü Allah. Biliyorsunuz Sübhaneke, Euzu Besmele, Fatiha-i Şerife. Ondan sonra besmele yok. Şafii mezhebinde var da biz Hanefiyiz. Hanefi mezhebinde arada besmele yok. Besmele çekmeden kulü Allah'a okuyorsun. Ondan sonra peşine bir daha besmelesiz üç kulü Allah. Arada besmele olmaz namazda olunca. Namazın dışında okurken besmele şart. Üç kulü Allahu ehad okuyorsun. Ondan sonra rükûnu secdeni yapıyorsun. İkinci rekata kalkıyorsun. Besmele ile başlanıyor baştan tabii. Besmele Fatiha. Ondan sonra yine üç kere kulü Allahu ehad okunuyor. Namaz bittikten sonra diyor bitirdiği yerden kalkmayacak. Ya hoca efendi işte şu geldi bu geldi beni kalk... Ya mübarek adam sen kalkacağın yere oturma. Sen de namazı öyle bir yerde kıl ki yol geçen hanı olmasın. Biraz insan huzuru temin etmek lazım. Ses gelirse, gürültü gelirse, o bu gelirse kalk şuraya otur, buraya çekil. Olmaz. Çekil bir camide veya bir şeyde. Milletin namaz vaktini, millet çıktı camiden gitti. Ya sonra huzur üzere, işrak vakti, kuşluk vakti. Efendim, gece teheccüd olsa zaten herkes uyuyor. O daha rahat. Ondan sonra kılarsın iki rekat. Peşinden oturursun. Namaz kıldığın yerden kalkmadan evvel bin kere dua okunacak. Ne diyor duada? Ya bedi'al acaibi bil hayrirhamni ila yevmiddin. Uzun değil. He? Ne demek bu? Ya bedi'al acaibi. Ey ilginç işleri, görülmemiş eşsiz işlerinin misli emsali bulunmayan Allah. Bir iş yapar ki kimse onu yapamaz. Öyle acayip işleri var ki eşi bulunmaz. Allah. Ölüyü diriltir ya. Efendi babamız Ali Haydar Efendi Hazretleri öyle derdi, buyururdu. Allah-u Teala ölüyü diriltiyor da hastayı mı iyi edemeyecek? Fakat şimdi öyle bir hastalıklar oluyor. Millet ümidi kesiyor. Çarşamba günü burada sohbet ediyorum. Şeyler geliyor tabii. Ben de gözüm kapalı konuşuyorum. Ee, kağıtlar geliyor burada aşağıda duran. Çocuğum duruyor. Ondan sonra kağıtları topladılar. Sonra arkadaşlar bakıyorlar. Herkes kanser. Allah. O diyor şu göğüs kanseriyim, dua et. O diyor şu beyin kanseriyim. O diyor mide kanseriyim. O diyor. Dolu kağıt geldi. Hey Allah'ım kurban oldu. Ey acayip işleri eşsiz olan Allah. Bil hayri rahemni ilâ yevmiddin. Ceza gününe kadar, kıyamet gününe kadar bana hayırla rahmet et. Şimdi yaşarken rahmet sade yetmez. Yaşarken de acıyacak, ölürken de acıyacak, mezarda da acıyacak, dirildiğimizde acıyacak. Zaten cennete girene kadar. Cennete girdikten sonra cennet rahmet yeri. Cennete giren rahmetin içine girmiş oldu.